Ay tamam, bunu da kız.
Benim benim yok ama.
İşte bak aldı anne sana bale eteği, güzel mi?
Evet.
Tamam hadi giy bakalım. <laughs> Bu da ona üst aldım. Bale eteğin üstüne. Nasıl? Güzel mi?
Bak.
Çok havalıyım.
Aa.
Ay çok güzel. Salla bakayım. Ay harika. Çıkart onu.
Ne? Niye?
Üstündekini çıkart. Heh.
Niye ki?
Şunu da üstüne giy. Şunu da.
Bir daha salla bakayım. Nasıl sallıyorsun?
Vay, sallanıyor mu? Gel yanıma ev. Ya bir gel.
Aşkım.
Böyle yaptığında kıl, kıl alıyorum sana. Kıl.
Kıl mı? O da ne demek?
Senin e, popoma gıbık ne battı diyor? Ne batmıştı popona? Gıblık mı?
Balık.
Şimdi bunu da giy bakalım.
Gılık. Balık demek gılık. Aşkım güzel olmuş muyum ben?
Bakabilir miyim bir lütfen?
Güzel olmuş muyum aşkım?
Şuraya bir çıt çıt takmak lazım.
Bu, bu beraber.
Beraber.
Bak beni yaptılar.
Bakayım. Ay, küçük hanımefendi.
Bak beni yaptılar.
Kadın dedi ki ay ne güzel oldu, ben de böyle satayım bundan sonra, bunu böyle takım yapayım dedi.
Güzel olmuş muyum ben?
Ay çok güzel
Kedi güzel olmuş.
Ay!
oldu.
Ay!
Kediye soruyorum.
Beğendi mi kedi?
Güzel oldu.
Ay!